Simülasyon Türk'ten herkese merhaba arkadaşlar. bir nokta yirmi beş güncellemesi tamamlandı. A T S'nin de güncellemesi tamamlandı. Ama dün akşam bir e, fix güncellemesi geldi, böyle hatalar falan varmış. Onlar gelmişti en son, merak edenler için söyleyeyim. Şimdi bugün D P Map'i inceleyeceğiz. Türk yapımı harita modu. Daha önce çıkmıştı, incelemiştik. Ford D on iki onla dolaşmıştık. Şimdi yenilendi. Ee, bir nokta yirmi beş güncellemesine de uyarlandı. Önce bir nokta yirmi dörte çıkmıştı. Vakit kalmamıştı, inceleyememiştik. Şimdi bir nokta yirmi beşte inceleyeceğiz. Uluşehir, yine Karaşehir görüyorsunuz, Ağaçlı görüyorsunuz, test alanını görüyorsunuz, Elmalı'yı görüyorsunuz. Bir tane daha şehir var, o da Ataşehir. Buradan devam ediyor, Elmalı'dan devam ediyor. Onun yolu şu an haritada yok. Zaten bu haritanın desteği bitiyor artık. Çünkü Türkiye haritası geliştiriyorlar şu an. N N D P T ve Kadir Yağız. E, Mersin'de Mut Silifke yaptılar şehirleri, işte ilçeleri. Oradan işte Mersin, e, Pozantı Ankara yoluna doğru çıkacaklar. Öyle bir Türkiye haritası olacak. Fotoğraflara forumdan ulaşabilirsiniz. D A F X F yüz beş kullanacağız. Cecil Megapack var. E, Cecil Megapack direksiyonları değiştirdi. Topuzları değiştirdi. Yeni topuzlar geldi, Türk bayraklı. Bir de Dorse paketim var. E, Dorse paketim derken T Z Express'in e, tankeri var. Silo, Silo bas Dorse'si var diyelim. Öyle farklılık olsun diye ekledim. Şimdi çıkacağız buradan. Doğru yöne mi gidiyorum? Evet evet doğru yöne gidiyorum. Bayağı döndürdük ya şeyde. Oo, bayağı döndürdüm. Bunları da onlar eklediler modelleri. Kadir Yağız yapıyor modelleri. Zaten iki tane dosya geliyor. Bir ezelim o zaman bunları ya. Bir dakika bir gösterelim bakalım. Evet. <laughs> Dönemedin. Şimdi de kırıyorsun filan. Direksiyonu değiştirebiliyorsunuz. Böyle her markanın, her çekicinin direksiyonu var. Bak. Yine zaten Selçuk abiden geldi öyle bir paket. Başkası yapamazdı.
Bak bu yol inşaatı vardı zaten. Yine bu konileri monileri eklemişler yeni. Trafik paketim var yine biliyorsunuz. J Z trafik paketi yenilendi. M A T S M D T S için işte son güncelleme uyarlandı. Onları da video açıklamasından indirirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra Temsa Prestige var. Otobüs modu, minibüs modu, Türk yapımı. Onu inceleyebiliriz. Ee, güzel olmaya başladı mod. O yüzden işte bugüne kadar incelemedim. Hani biraz sıkıntıları vardı. Hala at da zaten atıyor oyundan. Oyundan atıyor mesela girince galeriye. O sıkıntıların çözülmesi gerekiyor. Ee, şimdi sıra diğer haritada. O diğer harita daha önemli. Onu işte birebir yapmaya çalışıyor. E, kaplamalar, işte toprak dokuları falan gerçekten nasılsa ona göre yapmaya çalışıyor. Sonuçta Google Earth'ten bakabiliyorsunuz direkt Maps'ten üç boyutlu, üç boyutlu diyorum yani. O fotoğraflara bakıyorsunuz ve e, ona göre inşa ediyorsunuz. Zaten E T S iki ve A T S öyle yapılıyor. Şimdi dağ yollarından gideceğiz. Test haritasını e, gösteremeyeceğim yani çok uzun olsun istemiyorum. Videolar gerek yok çünkü. Sadece gösterelim, devamını siz oynayın. Buradaki yollar bayağı abartı. Yani bayağı abartı yani yollar, dağlar falan, tüneller. Bir de Türkiye Güzellikleri skin paketi var bende şu an. Pamukkale'yi görüyorsunuz. Pamukkale travertenleri. Onu da indirebilirsiniz video açıklamasından. Şimdi kaldık tabi. Ama düz viteste daha rahat gideriz. Howlin çıktı arkadaşlar. Howlin Steam'e geldi, artık satışa sunuldu. Şöyle geçelim.
on üç buçuk T L ben aldım. Yani diğerlerini almadım ama Across America çıkmıştı. Bir de ne çıkmıştı ya? Ne çıkmıştı harbiden ya? Across America vardı. Aa, bir de Convoy adlı Eighteen Wheels of Steel serisinin üç oyunu geldi Steam'e. Dün akşam canlı yayında göstermiştik biraz. Ne güzel özellikler vardı ya. Lan. İşte böyle yol yaparsan <laughs> kalırsın. <laughs> İşkence çekiyor şu an D A F. Bitmiyor ya. Bayağı bildiğin yapmışlar yani yolları. Al işte sana rampa. Çık çıkabilirsen. Ford D on iki onunla zaten biz zorlanmıştık bu yollarda. Bu arada ProMods'un bir nokta yirmi beş güncellemesi uyumlu sürümü ProMods iki nokta on bir çıktı. Çıktı. Site <laughs> çıktığında kilit çöktü böyle, giremedi kimse. Şimdi giriliyor, indireceğim. E, siteye de konusunu açarız. Herkesin haberi olur. Zaten ondan sonra işte bu videodan sonra ProMods'ta oynarım ya. Ama tabi burada, e, fizik test alanı var. Onları göstermemiz gerekiyor artık. Çünkü güzel yerler. Güzel bir iş. E, lazım öyle şeyler. Araçları test ediyorsunuz.
Tabi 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 tabi. Böyle savurmadan biraz kasalım. Aa, gerçekte olacak var ya bak şimdi bu kamyonla bu yolda var ya. Süper oluyor ya. Yani geçen gittiğimde işte çekemedim ya. O kamera yani sabitleyemedik arabada. Kaz Dağları'nda çekemedik arkadaşlar video. Yani dönüşte işte çektim o Fiat yüz yirmi altı B P bis var ya. Onun başına koydum da yani düşüyor. O zaman da şey yoktu, sabitleyici yoktu. Artık bir dahaki sefere. Yani çekemedik yani o yolu. Öyle sabitleyecektik, görecektiniz yani, güzeldi. Tırlar mırlar. Buralarda pek trafik yok. O biraz kötü diyebilirim. Çıkamıyorlar <laughs> zaten adamlar şu an. Baksana. Vay be. Goban'ın haritaları gibi. Goban'ın Truckers Map var ya. Böyle gerçekçi yollar. Birebir adam Rusya'ya aktarıyor. Onun gibi. O adam da yani, yani sürümü şey yap. Yani Going, Going East'i desteklesin, İskandinavya'yı desteklesin yani. Yok onu kapatacaksın öyle gireceksin ya, uğraşmaz kimse öyle şeylerle ya. Ben de oynamıyorum yani. Zaten zor yapıyor adam, bildiğin çiziyor kilometresini. Yani o gerçekten ne kadar kilometre varsa, yol varsa ona göre çiziyor. Al uğraş dur. Kim gider o yolları? Evet gene biz. Sövecekler yani burada. <laughs> Rampa var. Rampaya çıkınca biz çıkıyoruz karşısına.
Mazotum bitiyor. Bitmez bitmez. Götürür beni bu. Çıkar mıyız ya buradan? Zaten istasyon var. Aşağıda. Alırız yani. Diğer videoda da e, neyle oynamıştık? Scania ile oynamıştık ya bir tane. Öyle değil mi? Burada bitirmedik mi Scania'da? Belki de ben o videoyu çektim ama yayınlamadım. Yani sildiğim videolardan biri olabilir. Hop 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 hop. Bak burada güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Kuralına göre oynarsanız daha iyi olur tabi. Biraz da uçalım şimdi. Mazotu dolduralım. Evet, go to mesela ağaçlı yapalım bir dakika. Go to ağaçlı. Ee, bu ağaçlıyı daha önce görmüş müydünüz? Üst alanı. Şöyle burada bir test alanı var. Burası. Bir de burada var. Bir tane daha var. Bir de burası var. Böyle bir olay. Go to neydi? Elmalı mı? Elmalı da burası arkadaşlar. Tat tat tat. Ee, şöyle devam ediyor. Bu bayağı büyük bir yerleşim yeri. Geniş yani şehir. Böyle gidiyor. Ee, bir de ata şehir var. Evet, bu haritada görünmüyor. Ee, zaten yarım bırakmış. İptal edildi. Yani burada nereye takip edeceğiz? Şimdi takip edelim bir dakika. Böyle gidersek aşağı çıkıyor diye. Evet mesela e, hayali bir harita bilmeyenler için yani bu gerçek şeylerden tabii ki de esinleniyorsun ama hayali bir harita. Şimdi işte burada yaptı. Artık Türkiye haritasını yapabiliyorlar. Harita editörünü öğrendiler sonuçta.
Direksiyon ayarı geldi biliyorsunuz da şu an böyle kullanıyorum ben. Bir ayrıntı olay yok. İhtiyaç duymuyorum değiştirmeye diyelim. Oha, trafik. Trafik burada G G'ymiş. Kayboluyorlar tabii ki de. Sağa gitmiyorlar, ayarlamamışlar. Oh. Güzel. Evet, burada bir yerde bir bırakacağım ben. Biraz daha gidelim. Harita hala görünmüyor. Daha var çünkü. Tüneller kasıyor. Haydi gene kaldık. Hadi bir zorlasa burada. Bak sollamaya çıkmış ha. Yanlış şimdi. Ne yapacaksın? Hadi bakalım.
Uf. Çok hızlı gittik oradan ya. Son anda gördüm ben de. Ben basayım dedim gideriz diye. Bunları yapmaları da zor olmuş. Güzel olmuş. Uf. Ananı satayım ya. Dorse hasar almadım. Burası da yine çıktığımız yer. Ha, Elmalı, Elmalı, tamam, Elmalı'ya girdik tekrar. Aa, yanında bir yol varmış. Bu çöp konteynerlerini de yaptılar, modellediler. Oyuna eklediler. Yandaki yolda çıkıyormuş. Evet, olay bu arkadaşlar. Ne diyor? Çevremizi temiz tutalım, aynen. Ve bayağı bir büyük <laughs> yapmışlar. Kamyon kadar neredeyse.
Evet, burada bir fabrikaya gidiyor. Buraları da güzel olmuş. İnsan bırakmak istemiyor şu an. Bak burada da bir güzel bir yol yapmış. Kaçırdık burayı. Ay. <laughs> O beş hasar. E burayı ka- kapatmış.
Kırdık kırdık. Ya insan koyar mı bunları böyle ya? Evet, burada gürültü var. Burada bırakacağım ben. D P map'i aşağıdan indirebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye haritasına çıktığında incelemesini yapacağız. Silifke, Mut, Mersin o hatta kamyonculuk yaparız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.